Bunları hep babam yaptı. Bu apartmanları hep babam dikti buraya. Bu inşaat da babamın. Seni göremeyecek beni. Babam hep burada otururdu. Buradan hem dışarıyı hem evin içini görürdü. Oturduğu yerden her şeye hakimdi sanki.
Güzel bir eviniz varmış.
Güzeldi. Annem yaşarken çok güzeldi. Gelin size annemin en sevdiği yeri göstereyim. Annem burayı çok severdi. Şu ağaca salıncak kurardık hep. Sizin bahçeyi görünce daha iyi anlıyorum şimdi. Yalıdan alışmış bahçelere demek ki. Bakmayın şimdiki haline. Buralar hep çiçek doluydu. Annemle birlikte çiçekler de ağaçlar da ölüp gitti sanki.
Peki neden ilgilenmedin bahçeyle?
İlgilenemedim. Annem öldükten sonra bu bahçeye hiç çıkamadım. Yasaktı. Babam bu bahçeyi sanki annem yüzünden tamir etmeye çalışıyordu. Annem öldükten sonra bu bahçeyi ölüme terk etti.
Ayşen baban...
Sadece bahçe değil, evi de öldürdü. Duvarlarda tek bir ses çınlamayınca, kapılar bir gün bile mutlulukla açılmayınca burası da öldü işte.
Annemden sonra burada güldüğüm bir gün oldu mu hatırlamıyorum bile. Buz gibiydi hep. Ama şimdi burada olmak istedim işte.
Sen mezarlıkta da buna benzer şeyler söyledin. Ayşen, babanla aranda kötü bir şeyler mi oldu?
Babam kötü biri değildi. Ama beni hiçbir zaman sevmedi sanki. Tıpkı bir zamanlar bu bahçeye tahammül ettiği gibi annem yaşarken de bana tahammül etmeye çalıştı. Annem gitti, tahammül bitti.
Yaşar sana kötü mü davrandı? Ayşen ne yaptı sana? Üzgünüm. Ben sadece...
Çok iyi bir babasınız. Bu o kadar belli ki. Babam kötü biri değildi ama sizin gibi bir baba da değildi işte.
Lütfen gidelim buradan.
Nereye? İstanbul'a mı, yalıya mı? Ben artık yapayalnızım Ata Bey. Burası benim bildiğim, tanıdığım tek yer. Ben başka bir yer bilmiyorum. Tek başıma yapamam ben. O masallardaki yalıyı tanımıyorum ben.
O masalları sana annen anlattı. Annenin elinin değdiği bir yerde sen nasıl kendini yalnız hissedebilirsin ki? Ben varım. Biz varız. Orası senin evin artık. Gidelim lütfen.
Teşekkür ederim.
Ayşen, yalnız kalacağından emin misin? İstersen bu gece de bizimle kal.
Teşekkür ederim her şey için. Ama daha fazla rahatsızlık vermeme gerek yok.
Hayır hayır, ne münasebet.
Eninde sonunda eve gireceğim. Hem siz de söylediniz. Burası annemin elinin değdiği yer.
Telefon numaramızı kaydettin değil mi? İstediğin zaman arayabilirsin.
Allah razı olsun.
Aşkım şu küçücük kaçamak bile nasıl güzel geldi. Keşke daha sık yapsak.
Kaçamağı güzel yapan sık değil nadir olmasıdır zaten.
İlk günlerimizde her anımız tatlı bir kaçamak gibiydi. Seni özlüyorum Savaş.
Tamam bak. Kıyıya tost atacaksın şimdi beni. Hadi miçoluk yap bana biraz.
Ay, şuradaki o zavallı kız değil mi ya?
Amma acımışsın kıza. O nasıl zavallı demek öyle? Ha?
Ya haksız mıyım aşkım ya? Çok acınası bir hali var. Ya sadece babası öldüğü için değil. Üniversite bile okumamış, düşünebiliyor musun?
Hadi.
Bizimkiler ne diyordu böylelerine ya?
Kezban.
<laughs> Ta kendisi tam Kezban.
Al. Temiz. Al hadi.
Teşekkür ederim. Babam için neler yaptın.
Ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Ama yetmedi.
Ağlamak iyidir. Acıyı hafifletmez belki ama dışarı atar.
İçerisi de dışarısı da aynı. Boş.
Hep böyle oluyor değil mi? Kaybettiklerimizin ardından çektiğimiz acı aslında ölüme değil, kendi yalnızlaşmamıza. Ben ikisini de aynı gün kaybettim. Aynı saniye. Ablam da ben de küçücüktük. Kaza işte. Geliyorum demiyor. Alıp götürüyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Ama hayat işte. İnsanın acısını atmasına izin vermiyor. Akıp seni yaşamaya sürüklüyor. Sen de böyle olacaksın.
Söylediklerini ben yıllardır yaşıyorum. Annem için. Babam içinse. Teşekkür ederim. Senin de başın sağ olsun.
Sen de kalsın. Gece ihtiyacın olacak.